Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yine güzel bir proje hazırladım. Boğaz Köprüsü'ne benzetmiş olduğumuz bu ahşabı aydınlatmalar olacak ve bu aydınlatmalar kendi üretmiş olduğu enerjiyle aydınlanacak. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu görmüş olduğumuz e, şarjlı el fenerlerini bilirsiniz. Şuraya bastığımız müddetçe bu kendini şarj ediyor ve üzerindeki anahtarına bastığımızda görmüş olduğunuz gibi el feneri görevi görüyor. Biz bunu şu şekilde şuraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Ve üzerinden araç geçtikçe bu her araç geçmesinde şarj olacak arkadaşlar. Ve daha sonra akşam olunca anahtarına basarak aydınlatmamızı çalıştıracağız. Öncelikle Boğaz Köprümüzü boyayalım. Daha sonra el fenerinden ledlerimiz için uç çıkaracağız ve anahtarımızı dışarıya alacağız arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Etrafı hazırladık. E, sprey boyayla boyayacağız. Etraf pis olmasın. E, hem de naylonladım arkadaşlar. Poşetledim güzelce. Zincirler boya olmasın. Boyamızı iyice çalkalayalım. Evet arkadaşlar, videonun başında da göstermiş olduğum bu el feneri birçoğunuz görmüşsünüzdür mutlaka. Basma mandalını bastığımızda içerisinde üç adet pil bulunuyor ve bu mandal sayesinde manuel bir şekilde şarj ediyoruz o pilleri. Şarj olduktan sonra anahtarını açıyoruz ve aydınlatması çalışıyor ledleri. Şimdi biz bu ledleri uçlarını dışarı çıkaracağız ve bu anahtarı da dışarı çıkaracağız. Temsili olarak yapmış olduğumuz Boğaz Köprüsü'nün üzerinden araçlar her geçişinde bunu, bu mandalı bir defa basacak ve şarj edecek arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve faydalı bir proje olur. Şimdi içerisini açalım ve bağlantılarını e, uzatalım arkadaşlar.
Şu ön kapağını aldık. Ee, burada biraz hassas arkadaşlar. Çünkü çok ince tellerle, belki kamera görmeyebilir. Çok ince bobin teli dediğimiz tellerle lehimlenmiş. Ee, biz bunu sırayla uzatacağız. Önce şu içeride piller var arkadaşlar, üç tane. Onları çıkartalım. Şu iki vidayı çıkardık ve hafifçe açalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi üç adet ince pil var arkadaşlar içerisinde. Bunlar şarj edilebilir özelliğe sahip. Şimdi bu pillerimizi üç tanesini birbirine seri bir şekilde lehimleyelim. Artı eksi çıkartalım arkadaşlar. Öncelikle artımızı buraya lehimleyelim. Kırmızı kablomuzu pilimizin artısına, beyaz kablomuzu da eksisine lehimledikten sonra diğer pilimizin artı kısmına lehimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi pillerimizin artı eksi uçlarını hazırladık. Kırmızımız artı, beyazımız eksi oldu. Buradan bir pil yuvası yapalım kendimize. Evet arkadaşlar, pil yuvamız hazır. Bunu ayıralım. Arkadaşlar, şu görmüş olduğumuz direncin ucundan pillerin eksisine gidiyordu. Bunu uzatalım. Pillerimizin eksisine bağlanacak şekilde. Arkadaşlar şu kablo e, ucuna direnç bağlı. İçerisindeki üç kademeli anahtara gidiyor. Bu anahtarı alalım. Daha yakından bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi anahtarımızın en sağındaki bacak dirence ve daha sonra pillerimizin eksisine gidiyor arkadaşlar. Anahtarımızın orta bacağından da ledlerimizin eksisine gidiyor ve anahtarımızın en baştaki bacağından kablo var, bobin kablosu ve bir diğer uçta ledlerimizin artısına gidiyor arkadaşlar. Bunları da uzatalım. E, kabloları sağlamlaştıralım şuraya. Çünkü görmüş olduğunuz gibi bobin teli var ve çok ince. Tekrar etmekte fayda var. Elimizle manuel olarak mandala bastığımız anda içerisindeki görmüş olduğunuz manyetik alan sayesinde küçük voltajda bir elektrik üretiyor ve bu üretmiş olduğu elektriği şu ince teller sayesinde aktarıyordu pillerimize. Biz bu telleri kalınlaştırdık ve silikonladık. Oynamasın, oynadığı zaman da kopmasın diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şaşırmamak için yazalım. Anahtarımızın birinci bacağına yeşil, orta bacağı led eksi arkadaşlar ve anahtarımızın son bacağı ise dirençten sonra pilimizin eksisine bağlanacak. Pil eksi. Şimdi anahtarımızın kablolarını uzatalım. Anahtarımızın birinci bacağı yeşildi. O yüzden şaşırmamak için yeşili lehimleyelim. Anahtarımızın ikinci bacağı yani orta bacağı ledlerimize giden eksiydi arkadaşlar. Bunu da lehimleyelim. Ve son olarak arkadaşlar üçüncü bacağımız e, direnç sökmüştük. Bu da pillerimizin eksisine gidiyordu. E, bu direnç şuraya yapalım arkadaşlar. Şurada silikonlayalım. Daha güzel olacak orada. Direncimizi de buraya pillerimizin eksisinden sonra arkadaşlar bağladık görmüş olduğunuz gibi. Bu kablo anahtarımızın üçüncü bacağına gidecek. Bunları saklayacağız. O yüzden kabloları uzatıyoruz. Rahat kullanmak için. Anahtarımızın üçüncü bacağından da alıp direnç bağlamış olduğumuz kablonun ucuna gideceğiz. Evet, anahtar çıkışlarımız da hazır. Pil yatağımız ve direnç bağlantımız hazır. Ve bastığımızda enerjimizi üreteceğimiz kablolarımız hazır. Arkadaşlar bundan bir tane daha hazırlayacağız. Daha sonra boyası kurumuş olan köprümüzün üzerine işlemeye başlayalım bunları. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak.
Evet arkadaşlar, bu zincirimizin üzerine dört adet led dizeceğiz. Ledlerimizi beyaz olarak ve lensli olarak seçtim arkadaşlar, daha çok ışık versin diye. E, ledimizin uzun bacağı artı kısa bacağı eksi olacak şekilde e, birinci ledimizi şöyle zincirimizin en altına gelecek arkadaşlar. Şu şekilde yapacağız. Yalnız e, bacakları birbirine değmemesi için şöyle ince e, telefon kablosu kılıfı arkadaşlar. Bu kılıfı şu şekilde iki bacağına gelecek şekilde keseceğim ve yalıtım için kullanacağım. Öncelikle ledimizi lehimleyelim ve yalıtımını yapıp buraya takalım ve dört ledi birbirine paralel yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde zincirlerimize dört adet led bağladık. dört ledimizin artısını ve dört ledimizin eksisini bağlayarak kablo uçlarını hazırlayalım. Evet arkadaşlar, ledlerimizin kırmızısını görmüş olduğunuz gibi artılarından dört ledimizi gezdirdik ve şöyle ucundan çıktık arkadaşlar. Şimdi beyaz kablomuzla da dört ledimizin eksilerini birleştirdik. Evet arkadaşlar, ledlerimizin lehimlerini bitirdik. Artı eksileri uçlarını çıkardık. Şimdi e, bunu şu yolun üzerine montaj yapacağız arkadaşlar. Araçlar buradan e, geliyormuş gibi farz edelim. Bunun kablolarını da şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar unutmamak için bir kağıt yazmıştık. Ee, anahtarımızın ilk bacağı yeşildi. Evet arkadaşlar, anahtarımızın yeşil olan kablosu, yani ilk bacağı bobinlerimizden gelen yeşile bağlayacağız. Anahtarımızın orta bacağına bağladığımız kablo, yani şu ledlerimizin eksisiydi. Ledlerinin eksisine bağlayacağız. Ve anahtarımızın arkadaşlar şu son kalan ucunu pil yuvası yapmıştık arkadaşlar. Dirençten sonra eksi demiştik. Dirençten sonraki eksi kablomuz, yani pilimizin eksi kablosu, ama araya bir direnç atmıştık. Bunu da lehimleyelim. Evet arkadaşlar, bobinimizden gelen bir kablomuz vardı. Diğer kablomuz. Bunu da videonun başında anlatmıştım yine. E, pilimizin artısıyla birleştirip ki ledlerimizin artısı, yani şu. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci el fenerimiz için de aynı işlemi yapacağız ve daha sonra bitmiş halini bakacağız arkadaşlar. Karanlıkta da inceleyeceğiz.
Arkadaşlar şarjlı fenerimizin bir tanesini montajını yapmıştık. Diğerini de aynı şekilde aynı işlemleri yaparak buna e, paralel bağlıyoruz. Yani led çıkışları bunun led çıkışlarıyla paralel, pil çıkışları bunun pil çıkışlarıyla paralel mantığı e, basit bir şekilde bağlayabilirsiniz. İkisini birbirine paralel bağladık. Bunların ikisini birlikte bastığımız anda ikisi birlikte şarj edecek pillerini ve yan tarafına ufak bir anahtar koyduk arkadaşlar şöyle ve biz buradan açıp enerjiyi verebileceğiz. Arada kalan boşlukları da kapatmak için şöyle bir strafor parçası kestim. Zemini düzlemek amacıyla şöyle sıfırından yapalım. Şu anda projemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi temsili bir boğaz köprüsü yaptık. Zincir şu şekilde astık. Arkadaşlar bu zincire dört adet led bağladık. Birbirine paralel olacak şekilde. Yine aynı şekilde karşısına da dört adet paralel led bağladık ve bu ledlerimizi bağlantı yaptığımız noktaya getirdik. Dediğim gibi şarjlı el feneri kullanarak e, içerisindeki ledine giden kabloları uzattık. Ledlere bağladık. Pillerine giden kabloları yine uzattık. Pil, şarj olan pillerine bağladık arkadaşlar. Ve anahtarını yine uzatarak şöyle ufak bir anahtar bağladık. Son olarak da boyadık arkadaşlar. Projenin amacı araçlar buradan geldiğinde arkadaşlar bunun üzerinden geçecek. Tabi yükseklik olarak biraz daha alçak olabilir. Çünkü araç buradan geldiğinde uçar havaya, çok yüksek oluyor. Yani biz burada projenin mantığını açıklamak amacıyla bunları kullandık. Bunlara her bastığında, araç her geçtiğinde, diğer şeritten ve bu şeritten her geçtiğinde basarak pilleri şarj edecektir. Daha sonra akşam karanlığında kendi üretmiş olduğu, yani üzerinden geçen araçlar sayesinde depolamış olduğu enerjiyi akşam olduğunda anahtara basıp yakabileceğiz. Şimdi karanlıkta isterseniz bakalım. Aydınlatmaları biraz kapatayım. Şimdi bir de böyle bakalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kendi üretmiş olduğu enerjiden piller sayesinde depolayarak e, akşam olduğunda Boğaz Köprüsü'nün aydınlatmasını yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu e, okul ödevi için hazırlanmış bir projedir. Bir kardeşimize proje ödeviymiş. E, böyle bir şey yapmamızı talep etti. E, ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Sizin de aklınıza e, daha iyi bir fikir gelmesi açısından bir yol göstermiş olur diye düşündüm. Arkadaşlar kanalıma abone olarak diğer videolarımı izleyerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.